Gebelik döneminde kadınların yaklaşık beşte biri kanamayla karşılaşır. Bu kanamaların da pek çoğu ilk üç ay içerisinde olur. İlk üç ay içerisinde olan kanamaların en sıklıkla görülen sebebi düşük tehdididir. Düşük tehdidi olan hastalarda lekelenme tarzı kanamalar olur genellikle ve kendini sınırlar. Bu hastaların pek çoğu da zamanında ve sağlıklı bir şekilde doğum yapar. Ama kanama yoğunsa ve kanamaya eşlik eden parça pıhtı düşürme, şiddetli ağrılar gibi başka belirtiler varsa hastalarda düşük ihtimali artmıştır. Gebeliğinizin sağlıklı olup olmadığını doktorunuz yapacağı bir ultrasonla teyit edecektir. İlk üç ayda görülen kanamaların ikinci bir sebebi dış gebeliklerdir. Dış gebelikler embriyonun rahim içerisi yerine rahim dışarısında, tüplerde, yumurtalıklarda, karın içi boşluklarda, eski sezaryen yerin içerisinde veya rahim ağzında yerleşmesi sonucu oluşan gebeliklerdir. Bu hastalardaki kanamalar hafiftir, vajinal kanama hafiftir, kasık ağrıları olabilir, adet gecikmesi görülür. Ancak bu hastalardaki en büyük risk dış gebeliğin yerleştiği bölgeden yırtılarak, dokuyu yırtarak karın içerisi boşluğa kanama yaratmasıdır. Bu hayatı tehdit eden ciddi bir durumdur. Bu gibi durumda anne çok şiddetli bir ağrı ve eşlik eden baygınlık hissi hissedebilir. Böyle bir şey olduğu zaman hasta mutlaka hızlı bir şekilde hastaneye ulaştırılmalıdır. İlk üç ayda görülen kanamaların diğer bir sebebi de molar gebelik yani üzüm gebeliğidir. Bu tip gebelikler boş bir e, yumurtanın iki spermle döllenmesi sonucu oluşan sağlıksız gebeliklerdir. Rahim haftasına göre büyüktür. Gebelik testi değeri beklenenin çok üzerindedir. Bu hastalarda kanama başladığı takdirde ciddi yoğun kanamalar görülebilir. Hasta yine hızlı bir şekilde hastaneye ulaştırılmalıdır. İkinci ve üçüncü üç aylarda görülen kanamalar rahimdeki enfeksiyonlar, rahim ağzındaki enfeksiyonlar sebebiyle olabilir. Bu tip enfeksiyonların tedavisi kolaydır. Bebek için zararlı olmayacak antibiyotikler verilebilir. Rahim erken açılmaya başladığı zaman, erken doğum riski olduğu zaman kanamalar görülebilir. Bu gibi durumlarda doktorunuz yatak istirahati önerebilir. Vajinal yoldan veya e, kas içerisinde yapacağınız progesteron uygulamalarıyla erken doğumun tedbirini alabilir. Bebeğin akciğer gelişimi için ilaçlar önerebilir. Üçüncü üç ayda yani son üç ayda görülen yoğun kanamalar genellikle tehlikelidir. Bebeğin plasentasının yani eşinin aşağı yerleşmesi sonucu hastada kasılmalarla birlikte kanamalar başlayabilir. Bu durumda kanama yoğun olur ve hem annenin hem de bebeğin hayatını tehdit edebilir. Bu tip yoğun bir kanama bebeğin eşinin erken ayrılması sonucu da görülebilir. Bu da anne ve bebek için ciddi hayati risk oluşturan bir durumdur. İkinci üç ve üçüncü üç aylardaki çok yoğun kanamalarda hasta mutlaka çok hızlı bir şekilde hastaneye ulaştırılmalıdır.